Avrupalı Sinoplular Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği, Almanya'nın Langenfeld şehrinde düzenlediği geleneksel iftar yemeğinde Sinoplu hemşehrilerini bir araya getirdi.
Avrupalı Sinoplular Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği, geleneksel iftar yemeğinde hemşehrilerini bir araya getirdi. İftar programına iş, sanat, siyaset, bilim ve spor camiasından önemli isimlerin yanı sıra Avrupa'da yaşayan Sinoplular da katıldı.
Öncelikle tabii ben geçen yılda Sinoplu hemşehrilerimizle iftar sofrasında buluşmak üzere Almanya'ya gelmiştim. Bu sene de davet ettiklerinde severek geleceğimi söyledim ve hakikaten çok güzel bir katılımla ve çok güzel bir ortamla karşı karşıya kaldık burada. Bu iftar sofrası hem hemşehrilerimizin birbirleriyle buluştuğu, kaynaştığı, dertleştiği bir ortam hem de Ramazan sevincini birlikte yaşadıkları bir ortam. Ben bu kadar Sinoplu hemşehrimiz burada toplanmışken onları yalnız bırakmanın doğru olmayacağını düşünerek burada oldum. İyi ki de burada olmuşum diyorum.
Almanya'nın Iserlohn şehrisinde merkezi bulunan ASİDER, Langenfeld şehrinde düzenlediği iftar yemeğiyle Avrupa'daki Sinopluları bir araya getirdi. İftar programının açılış ve selamlama konuşmasını ASİDER Genel Başkanı Ali Çalışkan yaptı. Birlik ve dayanışma vurgusu yapan Çalışkan, iftar programındaki buluşmanın yalnızca oruç açmak amacıyla değil, aynı zamanda dayanışmayı güçlendirmek ve geleceğe umut bırakmak amacı taşıdığını belirtti. ASİDER'in 22 yıl içinde Avrupa genelinde büyük bir Sinoplu ailesi haline geldiğini vurguladı. Eğitim, kültürel yatırımlar ve yardım faaliyetleri hakkında da konuşan Çalışkan, Sinop Üniversitesi'nin eğitim fakültesine katkı sağladıklarını, öğrencilere burs verdiklerini ve önemli projelere imza attıklarını ifade etti. Pandemi ve doğal afetlerdeki yardımlara da değinen Çalışkan, özellikle Ayancık'taki yardım çalışmalarına, Almanya'daki yardımlara ve 6 Şubat 2023 depremine yönelik hızlı müdahale çalışmalarına dikkat çekti. Çalışkan, Avrupa'daki Sinoplu topluluğunun iki kültürlü kimlik taşıdığını belirterek, gençlerin Türkiye'yi yalnızca tatil yeri olarak görmelerinin endişe verici olduğunu ifade etti. Bu durumu aşmak için kültürel bağların güçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Güçlü bir gelecek için birlikte çalışma çağrısında bulunan Çalışkan, kültürel bağları yaşatmaya ve dayanışmayı güçlendirmeye kararlı olduklarını belirterek, daha güçlü bir toplum için birlikte çalışacaklarını vurguladı.
Türkiye'den misafirlerimiz vardı bu akşam. Geçtiğimiz sene de aynı şekilde olduydu. İki milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş'le Barış Ayhan buradaydı. Sinop Belediye Başkanımız geldi, Türkiye Belediye Başkanımız geldi. Alman misafirlerimiz vardı, belediye başkanlarımız vardı, siyasetçiler vardı. Arif Ünal abimiz buradaydı, büyüğümüz. Ondan sonra yaklaşık 200-250 kişilik, hatta 300 kişi oldu galiba. Güzel bir iftar organizasyonu oldu. Başkonsolosumuz buradaydı, sağ olsun bizleri yalnız bırakmadı. Sizler yalnız bırakmadınız her şeyden önce. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Birlikte iftar açtık. Avrupalı Sinopların iftar sofrasını paylaştık. Beraber en azından bir hoş vakit geçirdiğimizi düşünüyorum.